Bir TikTok kullanıcısı olan B V bin yüz elli, Teksas'taki evinde son iki yıldır yaşadığı paranormal olayları anlatıyor. Anlattığına göre bu olayların şiddeti artarak onu ışıklar açık olmadan uyuyamaz hale getirdi. Bir gece arkadaşı evdeyken B V bin yüz elli yatak odasındaki dolabından garip sesler geldiğini duydu.
Get up. Get up. Get up.
Fuck you recording me for?
You'll hear. Listen.
Fucking sleep. Fucking dream. Fucking
I won't fucking touch that door.
Oh, fuck off. Don't be bitch. Shut the fuck up that Ouija board.
I'm fucking getting out of this room. I can't sleep in here with this shit.
B V bin yüz elli, rahatsız edici olan bu olayları kanıtlamakta kararlıydı ve şüpheci arkadaşını uyandırıp dolaptan gelen tuhaf seslerin kaynağını araştırdılar. Ancak yapılan aramalar herhangi bir açıklama getirmedi ve arkadaşı olaydan bıkmış bir şekilde ayrıldı. B V bin yüz elli ise kararlı bir şekilde evindeki ürkütücü olayları belgelemeye devam etti. Bir gece geç saatlerde yalnızken yatak odasının bitişiğindeki koridordan gelen rahatsız edici sesler duydu ve hemen telefonunu çıkararak kayda başladı, ancak nelerle karşılaşacağından habersizdi.
I think this might be the last time.
"Tamam millet, sanırım bu son olabilir," dediği sırada tuhaf şekilli karanlık bir figür birden ona doğru ilerledi. Bu korku dolu anda adam hızlıca yatak odasının kapısını kapattı. Peki, B V bin yüz ellinin evi gerçekten kötü ruhlar tarafından mı ele geçirilmişti? Yoksa tüm bu olaylar sadece karmaşık bir aldatmaca mıydı? Yorumlarınızı bekliyorum. Battaniyenin altında garip bir hareket fark eden genç kadın, bu anı telefonuyla kaydedip TikTok'ta paylaştı.
Bu garip görüntüyle karşı karşıya kalırken seyirciler de bu duruma ilgi gösterdi ve onu bu garipliği doğrudan incelemeye teşvik ettiler. Tereddüt etmeden bu öneriye uyan kadın araştırmaya başladı. Görüntüler dikkatle incelendiğinde hiçbir aldatıcı unsur tespit edilemedi. İp ya da görünür bir düzenleme hatası gözlemlenmedi. Videoyu yükleyen kişi odadaki iki vantilatörden bahsetti. Biri tavanda, diğeri odanın bir köşesindeydi. Ayrıca videonun kesinlikle montajlanmadığını belirtti.
Feel free to believe me or not, but this is not like a video edit. This is not a toy under the bed or like a blow dryer under the bed. There are two fans that are blowing, not trying to hide anything. Um, but like I screamed the first time I saw this. My <laughs> boyfriend threw his phone.
Bu olay gerçekten kafa karıştırıcı. Bazılarına göre bu bir hayalet ya da bir ruh olabilirken, bazıları vantilatörlerin neden olduğu bir hava boşluğu olabileceğini öne sürdü. Ancak battaniyenin altındaki düzensiz hareket ve küçük boyutu bu teoriyi zorlayıcı hale getiriyor. Olayın gerçek doğası hala belirsizliğini koruyor ve daha fazla araştırma gerektiriyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu böldüğüm için özür dilerim ama bir duyuru yapmam gerekiyor. KİCK platformu üzerinden cuma geceleri canlı yayınlar yapıyoruz. Sohbet ediyoruz ve korkutucu videolar izliyoruz. Seni de aramızda görmeyi çok isterim. KİCK kanalımın linkini video açıklamasında bulabilirsin. Şimdiden teşekkür ederim. Dark Ghost, bu mükemmel kanala daha önceki videolarımda yer vermiştim. Bu araştırmasında daha önceden ziyaret ettiği bir yere tekrar geliyor. Her zamanki gibi dikkatlice ekipmanlarını ve kameralarını yerleştirip araştırmaya başladı. Ancak bu kez araştırmasını genişletmek amacıyla tavan arasına da bir kamera yerleştirdi. Dark Ghost evdeyken birinci kattaki kamera açıklanamaz bir olayı kaydetti.
Я не понял, это на чердаке? Звук сейчас был.
Все.
O sırada Dark Ghost tavan arasını araştırırken aniden bir saat yere düştü ve yakındaki bir yataktaki çarşaf hareket etti. Bu, evde yaşanacak garip olayların sadece başlangıcıydı. Kısa süre sonra başka bir kamerada nesnelerin anormal davranışlarını kaydetmeye başladı.
Устанавливаю, блядь. Здесь.
Bir noktada görünmeyen bir güç tarafından plastik bir nesne havaya fırlatıldı. Aynı anda bir ayna sallanmaya başladı ve bir çanta hareket etti. Ayrıca buzdolabının kapısı gizemli bir şekilde kapanıp tekrar açıldı ve hafif ama fark edilebilir bir gölge kameranın üzerinden geçti.
Если здесь кто-то есть из мира духов, дай мне знак. Это музыка, что ли, играет? Это реально музыка.
Daha da korkutucu olan şey, bir odadaki kapının hızla açılıp kapanmasıydı. Bu hareket aniden durdu ancak hemen ardından bitişik odadaki zillerin açıklanamayan şekilde çalması gerilimi daha da artırdı. Bu korkutucu olaylardan sonra ortam biraz duruldu ve Dark Ghost gece uyumak için odasına çekildi. Kameraları kendi yattığı yere doğru yerleştirdi ve kayıt almaya başladı. Bu sırada yaşananlar ise gerçekten korkutucu. Uyuduğu sırada odanın duvarında hafif bir gölge belirdi ve ürkütücü bir şekilde salınmaya başladı. Aynı anda hemen arka odadaki ziller tekrar harekete geçti ve bu hareket Dark Ghost'u uykusundan uyandırdı. Bu yaşanan olaylar karşısında huzursuz olan Dark Ghost tekrar uyumaya çalıştı, ancak evdeki anormal olaylar uyumasına engel oldu.
Bu noktadan sonra evdeki tuhaf olaylar hız kazandı. Bir tabak yere düştü ve sonrasında odada uğursuz bir ses yankılandı. Bu ses Dark Ghost'u daha fazla korkuttu. Ne olduğunu araştırmak için odadan çıktığında ise olaylar iyice ürkütücü bir hal aldı.
Друзья, здесь вообще захоронение, и я не могу понять, как э, здесь вообще мог оказаться бес. Что-то вообще странное.
Kendi gölgesi bağımsız şekilde hareket etmeye başlamıştı ve bu durum doğaüstü bir varlığın varlığına işaret ediyordu. Dark Ghost, olayların kaynağını bulmak için çabalarını artırdı ancak bu noktada işlerin daha da karmaşık hale geldiği görülüyor. Gölgelerin bağımsız hareketi ve evdeki diğer paranormal olaylar, Dark Ghost'un bu evde bir hayaletin gerçekten var olduğunu düşündürüyordu. Ancak yine de tamamen kanıtlamamış her olay şüpheye yer bırakır. Bu olay hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Sizce gerçek mi, yoksa ustaca kurgulanmış bir aldatmaca mı? Yorumlarda tartışalım. Videoda doğum günü kutlanan bir kız görüyoruz. Güzelce süslenmiş bir doğum günü pastasının önünde oturan küçük kız ve onu seven insanlar, aile üyeleri bir araya gelmiştir. Başlangıçta her şey olağan görünür. Ancak video ilerledikçe tedirgin edici bir olay yaşanır, bu da partiye katılanların üzerinde garip bir etki bırakır.
Fredo, start. Go.
Oh, yeah.
Yeah.
Happy birthday to you.
Cha cha cha.
Happy birthday
To you.
See me, see me. Happy birthday
to
And Bobones.
Happy
Happy birthday to you. Chobis.
Yeah.
Her childhood nickname.
sixty-two. Happy birthday.
Oh my god, she's making a wish.
I will give you
Uh, can you wish I'm get a girlfriend?
There's a lot of millions in the sky. What the heck? Who was that?
Who blew it out? It was R because he said it was Was it Carmen?
Grandma.
That was weird.
No.
It was.
It was a win.
Mi abuelita.
What wind is that fucking? There's no wind.
Oh, What the heck was that?
the rest of the door would have opened. ¿Qué miraron?
There's no wind in here.
There's no wind in here.
¿Quién apagó la- ¿Quién apagó la vela?
What the fuck? No. Carmen, did you blow it out? Was it you?
A ver, ¿Ya la grabaste?
No, she would have said if she blew it out. No, it was.
Şarkı söylenirken doğum günü pastasının üzerindeki mumlar aniden ve görünürde kimse müdahale etmeden söner. Bu rahatsız edici an kayıt altına şans eseri alınmıştır. Mumların sönmesinden sonra doğum günü kızı arkasında birini arar çünkü mumları şaka amacıyla aile üyelerinden birinin üflediğini düşünür. Fakat etrafına bakındığında kimseyi göremez. Rüzgar olmadığından ve kimsenin mumlara yaklaşmadığından emin olununca olayın gizemli doğası dikkat çekici hale gelir. Aile bu durumu anlamaya çalışırken görüntülerdeki açıklanamayan olay, olayın içindeki herkesi tedirgin eder. Olay hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Ryan McLean'in Teksas'taki gece gezintisi sabahın erken saatlerinde korkutucu bir hal aldı. Eve dönerken bir trenin geçişini bekliyordu ve tren yolunun ötesinde tuhaf bir şey fark etti.
Yo, what the fuck is that? Why does it look like a fucking somebody's standing next to the goddamn car? The thing is totally fucking moving.
Okay, what the fuck?
Ryan'ın arabası tren yolu yakınında dururken gölgeli bir figürün bir aracın yanında durduğunu gördü. Sabahın erken saatlerinin ıssızlığında bu görüntü oldukça ürkütücüydü. Ryan bu garip sahneyi kaydetmeye başladı. Ancak şaşkınlığı daha da arttı çünkü figür kısa süre içinde adeta hiçbir iz bırakmadan ortadan kayboldu. Bu gizemli olay Ryan'da derin bir huzursuzluk bıraktı. Ryan, kaydettiği görüntüyü defalarca inceledi. Ancak ne yakaladığı görüntünün ne olduğunu ne de bu gizemli figürün insan mı yoksa başka bir varlık mı olduğunu anlayabildi. Paranormal bir varlıkla mı karşı karşıyaydı yoksa bu sadece gece yarısında karşılaştığı tuhaf bir insan mıydı? Olayın belirsizliği, Ryan ve izleyenler için bu deneyimi daha da tedirgin edici hale getirdi. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoları izleyen, yorum yapan, like atan ve abone olan herkese sonsuz teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.